Kaldım dımdızlak aşkta.
Çok Yönetmen hazır. Yönetmenimizin de son
Kardeşim.
Kardeşim.
Merhabalar.
Merhaba.
Geldik.
Evet, hoş geldin abi.
Sen hoş geldin.
Yok, sen hoş geldin.
Ben hep buradayım.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet.
Ne haber?
İyi ben. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün gayet enerjik hissediyorum.
Valla güzel bir gün, güzel bir başlangıç.
Senin de öyle hissettiğini düşünüyorum. Evet.
Hem güne hem birlikteliğimize diyelim, kanalımıza diyelim.
Evet.
Yani güzel olmaması için en ufak bir sebep yok.
Yok tabii. Çok yok tabii. Malum biliyorsun e, bu konuda sen en baştan beri benim yanımdaydın. Ve bu başlangıcı da seninle beraber yapmasaydık olmazdı.
E tabi.
Yani hep bir eksik olurdu.
Evet.
Puzzle'ın eksik parçası olurdu. O yüzden gerçekten çok teşekkür ederim. İlk bölümde beni yalnız bırakmadığın için.
Şımartma beni şimdi. Şımartıp şimdi kameralara yanaklarımı kırmızı kırmızı göstermeyelim.
Yani kırmızı kırmızı, pembe pembe çok da şey değil.
Hadi öyle olsun.
Ee, tabii biraz bir özet geçelim istiyorum izleyenlerimize ve dinleyenlerimize.
Hı hı. Evet, bu giriş bölümü olduğu için, ilk bölüm olduğu için hani bir formatımızı anlattıktan sonra arkadaşlar daha iyi anlayacaktır.
E, tabii.
Ee, bir ne yapacağımızı, ne düşündüğümüzü, nasıl işte bu işlere girdiğimizi anlatalım. Onun sonrasında yürüyelim.
Evet bence de. Yani şöyle zaten iki bin yirmi iki Şubat ayında ilk podcast yayını çektiğim zamandı.
Evet.
Ee, ondan sonra e, evet yani o zaman değiştiriyor, yani değiştiriyoruz ama ilk o zamandan başlayan bir sü-, süreçti bu.
Formatı değiştiriyoruz ama. Hı hı.
Ondan sonra bunun üstüne işte iş yoğunlukları aksadı. Bir daha yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? İşte ya YouTube'da bunu insanlara, izleyicilerimize videolu olarak yans-, yansıtsak mı, yansıtmasak mı, ne yapsak derken işin sonunda buraya kadar geldik.
Evet. Bunların hepsini detaylı detaylı tartıştık aslında.
Bir sene kadar <laughs> tartışmış olduk yani.
Evet.
Ee, tabii işin sonunda şu an bulunduğumuz du-, durumdan ben çok mutluyum. En azından kendi içimizi rahatlatacak, kendimize bir yarım saat kırk beş dakikalık vakit ayırabileceğimiz, kimsenin bize o zaman ulaşamayacağı bir alan yaratmış olduk kendimize.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
İnsanlar da buna saygı duyuyorlar. Çünkü insanlar gözle görülmeyen şeylere saygı duymadıklarını ben fark ettim.
Evet.
Yani
Yani dilde kalan, hayalde kalan ya da gerçekleştireceğine birazcık inancı olmayan insan saygı duymuyor.
e tabi.
Evet.
Duymuyor, duymuyor.
Ne yazık ki.
O yüzden de bu aşamaya kadar getirdik.
Keşke destekleseler ama birazcık yaptıktan sonra insanlar desteklemeyi tercih ediyorlar. Ne yazık ki.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Evet.
Çok üzücü bir durum.
Valla üzücü ama yani bu durumda da beklememek lazım. Eğer bir şey yapmak istiyorsak ve bunu dillendirmişsek artık bir an önce başlamak lazım ki insanların diline düşmemek lazım yani. Bu konularda acı gerçeklerimiz bunlar.
E tabi. Tabii yani bizim bu işe girmemizin birkaç sebepleri var aslında. Bunlardan bahsedelim biraz ilk önce. Ya aslında biz farkındalık yaratmak için bu işi yapıyoruz. Yani benim asıl amacım burada, e, ilerleyen haftalarda, bölümlerde senin koltuğunda oturacak insanların gelip başka ortamlarda anlatamadığı, nederler bu söyleyeceğim şey dedi, dediği birçok konu var.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte konuşulurken ya abi bunu da keşke bir ortam olsaydı da bunu paylaşsaydık dediği de birçok konu var.
Hı hı.
Aslında böyle bir alan yaratmış oluyoruz. Burada genellikle senin oturduğun koltuk aktif olarak değişecek.
Hı hı.
Her hafta farklı konuklarımız olacak ve farklı konular olacak.
Evet. Hı hı.
Ve gelecekler çok böyle içleri bir arkadaş ortamındaymışız gibi kimsenin canı sıkılmadan sohbet muhabbet eşliğinde devam edecek.
Hı hı.
Yani bunu böyle devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet. Yani şöyle diyebilir miyiz? Kendi sıcaklığımızı birazcık mikrofon arkasına, kamera önüne eee, taşıyoruz. Yani kendi eğlencemizi ya da kendi düşüncelerimizi, bakış açılarımızı, kendi arkadaşlarımızın farklı bakış açılarını, hatta genelde dünyaya daha farklı bakan insanların bakış açılarını buraya taşımaya çalışacağız diyebilir miyiz?
E tabi. Diyebiliriz, riskli de bir iş aslında e, işin sonunda.
Evet.
Çünkü bizim çevremizde de çok samimi olduğumuz çok farklı dünya görüşlerine sahip insanlar var.
Hı hı. Evet.
Yani çay kahve içerken bile nasıl gerilimler <laughs> olduğunu düşünürsek burada da olacaktır ama bunlar işin tatlılıklarıdır tabii.
<laughs> Aynen. Hı hı.
Yani e, çok zor zamanlar yaşadık geçmiş yıllarımızda.
Bu işe girerken.
Evet, yani bu işe girerken de bu işten önce de dediğim gibi biz evet bir şeyler anlatmayı seviyoruz ama insanlar bir şeyler dinlemeyi seviyor muyu çok bilmiyorduk.
Hı hı. Valla insanlar dinlemeyi biliyor mu aslında biz konuşurken?
Evet.
Biz burada kendimizi zorla dinletmiş oluyoruz kendi diyaloglarımıza müdahale ettirmeden. Ama bizim kendi arkadaş çevrelerimizin dışında arkadaşlığı devam ettiremediğimiz insanlarla yaşadığımız genel problem aslında bu.
Ya biz mi iyi anlatamıyoruz yoksa onlar mı iyi dinleyemiyor işte?
İyi dinleyemiyorlar diye düşünüyorum ben.
Öyle mi düşünüyorsun? İşte
Çünkü biz birbirimizi iyi dinleyebiliyorsak ve iletişimimize bir problem yoksa ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Yani belki de işte hani bazen de o çuvaldızı hani insan kendine batırmalıdır diye. Aslında burası da bizim için bir bunu göreceğimiz bir yer olacak.
Hı hı. Evet.
Ya işin sonunda gerçekten biz insanlara bir şeyler anlatabiliyor muymuşuz? İnsanlar bizi gerçekten dinlemek istiyor muymuş? E, ve bunları <laughs> izlemek istiyor muymuş? Bunları göreceğiz aslında.
Evet.
Ve biz bu e, noktada da belli başlı amaçlar doğrultusunda, belli başlı bu işleri yapabilmek için vazgeçtiğimiz şeyler doğrultusunda aslında bugün buraya geldik.
Evet.
Yani biraz kısa bir özet geçeyim.
Hı hı.
Yani biz iki Erzurumlu olarak belki de yakın çevremizde, akraba dediğimiz yakın çevremizde kimsenin beklemediği, kimsenin belki de kabullenemeyeceği işin sonunda, yani normalde sohbet ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama bunu insanların birkaç tane daha fazla insanın izleyebileceği, dinleyebileceği bir platforma attıktan sonra belki bunu kabullenemeyeceği bir riski alıyoruz aslında.
Çünkü biz o insanlara artık işte dinleyemeyen insan dediğimiz aslında o insanlar oluyor biraz da.
Hı hı.
Yani belli bir kültür e, yaşantısıyla devam ettiren hayatını ve bundan çıkmak istemeyen, kendi rahatlığıyla devam ettirmek isteyen her şeyin insanları.
Evet. Konfor alanından kaçamayan.
Evet evet konfor alanına kaçamayan insanlar için biraz bizim bu yapacağımız işler özellikle e, absürt gelebilecektir. Çünkü bugün evet hani ilk bölüm ne yapacağımızı anlatacağız ama sonraki bölümlerde çok farklı şeyler konuşacağız. Çok farklı şeyler anlatacağız burada. E, o zaman dediğim gibi sorunlar yaşanılabilir ama bunlar ne kadar umurumuzda? Benim açıkçası <laughs> hiç değil yani.
<laughs> Tam o zaman formatımızdan bahsedelim.
Bahsedelim.
Yani e, şimdi biz böyle bir işe kalkıştık.
Hı hı.
Yani asıl düşüncemiz ne? Şimdi konuşuyoruz ama aslında havada kalıyor olabilir. Hani arkadaşlar öncelikle bunu e, anlatalım.
Tamam.
Şimdi şöyle bir soru yönelteyim sana. Bu kanalın dinleyicilerini bu programda neler bekliyor?
Neler bekliyor? Hemen anlatayım. Birincisi her hafta farklı bir yüz bekliyor.
Evet.
Ve her hafta evet farklı konuyla birlikte farklı bir yüz bekliyor.
Farklı konularda.
Her hafta farklı bir dünya görüşünde bakış açısı çok farklı, çok böyle standart yaşamları olmayan insanları bekliyor.
Evet.
Eğlenceli, neşeli, ciddi konuşabileceğimiz, çok güleceğimiz, çok da böyle gerileceğimiz bölümleri bekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada aslında gelecek insanlar, yani şöyle söyleyeyim, ilerleyen süreçlerde bir aksilik olmazsa onun da görüşmesini yapıyorum şu anda. Bir tarih sezonu yapmayı düşünüyorum bir sevdiğim dost abimle.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu işte İlber Hoca, Celal Hoca gibi bir anlatılacak bir hikaye değil yani. Burada işte oranın o aşamanı, yani düşün, tarihin bile aslında komedisi yapılabilir anlayışıyla bu yola çıkıyorum mesela orada da.
Evet. Hı hı.
O yüzden biz burada abi işte bunlar oturacaklar, ne anlatacaklar? Pişman olduk. Herkes çok pişman olur. Böyle değil aslında. Yani ya da işte hayalperest diye bir konumuz var.
Hı hı.
Dördüncü ya da beşinci hafta misafir olacak arkadaşımızın mesela. Yani özellikle izlemelerini tavsiye ederim. Yani kimsenin aklına gelmeyecek şeyleri hayal ediyor. Gerçekleştirmek için çok şey yapıyor ama hiçbir şey başaramıyor işin sonunda yani. Hani biz aslında burada çok farklı şeyleri hayatımızın her anında olan, belki de bizi izleyen bir arkadaşımızın, bir abimizin, bir ablamızın, bir kardeşimizin fark etmez, yakın arkadaşının başına gelmiş şeyleri aslında burada izlemiş olacaklar.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Biz çok böyle çok farklı şeyler göstermeyeceğiz onlara belki ama çok samimi ve çok güzel şeyler göstereceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Yani şunu söyleyebiliriz o zaman. Mesela işte pişmanlık dedin. Biz psikolog değiliz ya da bir kişisel gelişim uzmanları değiliz.
Değil. Evet.
Ben makine mühendisiyim. Sen şehir çevre plancısısın. Aynı zamanda işte gayrimenkul danışmanısın diyebiliriz.
Evet.
Ee, bu yüzden bizim zaten pişmanlık dediğimizde pişmanlıkla alakalı kitaptan bir şeyler anlatmamıza gerek yok.
Yok.
Biz kendi hayatımızdan örnekler vererek hani buraya oturtacağın kişinin özellikle e, hayatından anılar getirerek İşte üzerine espriler yaparak ya da çıkarımlar yaparak diyeyim, e, bir şeyler konuşacağız.
Hı hı.
E, haricinde bizim öyle kitaptan ders verir gibi sıkıcı bir şekilde insanlara bir şey anlatmak gibi amacımız asla olmadı, olmayacak.
Yok, şöyle düşün.
Bunu diyebiliriz o.
Tabii tabii şöyle düşün. İkimiz de yani sosyal medyayı aktif kullanan ve izleyen insanlarız.
Hı hı.
Yani insanlara siz yani işte yarım saat boyunca bir şeyler izletmek kolay değildir zaten.
E tabii ki.
Yani yarım saat pür dikkat çok zordur. İşte orada asıl amaç o insanların o anlık işte ya evet işte bak yeni bölüm gelmiş izleyeyim derken o yarım saat boyunca kendi dünyasından uzaklaşıp ya burada da neler oluyormuş bir geleyim bakayım.
Bu çocuklar ne yapmış?
Evet bu çocuklar ne yapıyor, bu insanlar burada ne iş görüyor diyebilmelerini sağlamak. Bizim amacımız bu olacak izleyicilerimize.
Evet. Hı hı.
Konuklarımıza da şöyle bir heh, tamam alayım.
Hı hı. Tam ikinci sorum oydu. Buraya oturan kişileri neler bekliyor Meteciğim?
Evet. Oraya oturan kişileri şöyle şeyler bekliyor. Oraya oturan kişiler zaten konularını kendileri seçip geliyor.
Hı hı.
Yani tabii ki de bizim de yardımcı olduğumuz belli başlı konularda
Ya da özellikle sen bu konuyu anlat dediğimiz.
Tabii onlar oluyor ama işte bazı arkadaşlarımız mesela bir liste belirliyoruz. Biz liste yapıyoruz.
Hı hı.
Atıyorum aslında ve o arkadaşım o listeden onu seçerken o konuyu ben zaten onu biliyorum yani onu seçebileceğini.
Evet.
Ee, ve bu arkadaşlarımız o konular üzerine aslında doğaçlama, yani bir çalışma sarf etmeden işte önümüzdeki bölümlerde görecekler zaten.
Bu işin doğallığı zaten burada değil mi Mete?
Tabii ki de. Yani ben sadece biraz hani belki böyle daha tatlı olsun diye, daha şey olsun diye farklı bir işte bakış açısıyla yaklaşacağım, sorularımı yönelteceğim onlara.
Hı hı.
Ama genel olarak doğaçlama ilerleyeceğiz.
Evet.
Yani biz bazen güleceğiz, kaydı keseceğiz, bazen saçma saçma hareketler yapacağız ama işin sonunda o insanlar, buraya gelen insanlar da o nasıl izleyiciler yarım saat boyunca mutlu ve huzurlu bir zaman geçirebiliyorsa, dış dünyadan kendini ayırabiliyorsa, buradaki senin koltuğunda oturacak kişiler de aynı şeyi yaşaması için elimden geleni yapacağım. Ve sen de.
Zaten bu koltuk eminim yani benim adıma zaten çok keyifli de e, yani konuk olarak geldiğimde bir konuyu ele aldığımızda eminim daha da keyifli olacaktır.
Of.
Bir girizgah yapıyoruz şu anda sadece.
Evet. Senle yıllardır bu konuları konuşuyoruz.
Evet.
Yıllardır e, diyoruz ki ya bizim de anlatacaklarımız var. Ama kimse gelip de e, bunu yapmıyor. Ya da belli başlı belli bir üne yakalayana kadar işte insanlar diyor burası sizin, işte bütün kapılarımız açık diyor.
Hı hı.
Ama sonra belli bir noktaya geldikten sonra hemen sistem değişiyor.
Hı hı.
Aslında bizim amacımız burada biz ne kadar çok izlenirsek izlenelim o bilinmeyen kişiyi burada anlattırabilmek. Yani şöyle düşün, belki şu an Türkiye'de bizim yaşımızda en çok tanınan kişi Oğuzhan Uğur'dur. Çok güzel işler yapıyor, çok muhteşem işler yapıyor. Saygıyla arkasından gidiyoruz bu işlerde ama e şimdi zaten her şeyini anlattı ki.
Yani bilmediğimiz daha ne kadar şey olabilir? Bilmediğimiz şey zaten anlatamayacağı şeydir. O an kayıt esnasında.
Evet. Hı hı.
Hani benim amacım en azından, yani buraya biz tabii ki de bir noktaya geldikten sonra evet burada Bursa'dan yerel e, belli başlı başarılar elde etmiş iş kadınlarını, iş insanlarını getireceğiz. Burada onlarla sohbet edeceğiz. Belki bizi izleyenler için bir nebze olsun bir ışık yakar onların da anlatacağı şeyler. Ama asıl amacımız yani senin benim, yani biz nasılsak e, buraya gelecek insanların da her zaman öyle olması.
Evet.
Çünkü o sıcaklığı korumak istiyorum yani.
Evet. Ya zaten hani şey olur ya, insanlar kendi ortamlarında otururken işte şu diyaloğu, şu muhabbetleri, işte kahkahaları boğulurken sürekli söylerdik eskiden de.
Evet.
Hatta söyleyen insanlara da çok şahit olduk. Keşke işte sosyal medyaya taşıyabilsek, herkes bizi izleyebilse, gülebilse, eğlenebilse.
İzleyebilirsin.
Aslında biz de bu doğrultuda bu işlere başladık diyebiliriz. Kendi sohbetimizi, diyaloglarımızı buraya taşımak aslında bizim amacımız.
E tabii tabii. Tabii ya şimdi zaten sen de şey biliyorsun ilerleyen etap süreci.
Şu an için.
Ya, e, belli bir bölüme geldiğimiz zaman belki dört kişilik, belki altı kişilik böyle bol konuklu bir ortam yaratıp yani biz aslında arkadaş ortamında nasılız?
Evet.
Bir de onu göstermek isteriz bizi izleyenlere.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, burada evet insanlar geldiğinde bir nebze de olsa kendine bir otokontrol yaratabiliyor.
Hı hı.
Ama sayı arttıkça, o rahatlık geldikçe otokontrol ortadan çıkıyor ve çok daha rahat bir ortam yaratıyor.
Evet.
Var tabii farklı birçok e, düşündüğümüz projemiz var. Bunların gerçekleşmesi için zamana ihtiyacımız var.
Hı hı.
E, bu süreçte de tabii ki de ilk hedefimiz olan insanların bu konu hakkında, herhangi bir konu hakkında ne düşündüğünü diğer insanlara aktarabilmek olacak.
Evet. Başlangıçta beraber yapıp bu işi diğer insanlara daha çekici hale getirebildiğim için çok mutluyum şu an.
Yapalım. E, ben de çok mutluyum yani bu hale getirebildiğimiz için. Yani mesela biz pişman olmayacağız.
Evet.
Bugün bu bölümü çektiğimiz için pişman olmayacağız.
Hı hı.
yirmi bölüm çekip hiçbir şey izlenmesek bile yine pişman olmayacağız. Bizim maddi bir kaygımız yok, izlenme kaygımız yok. Çünkü biz şu an buradayken mutluyuz.
Evet.
Yani kimse bizimle alakalı gelip de şöyleymişler, böyleymişler dese de biz üzülmeyeceğiz. Yani bizi pişmanlık noktasına getirecek bir iş değil bu. Çünkü işin sonunda şunu diyebileceğiz biz, işte yirmi sene geçtikten sonra çocuklarımız doğduğu zaman, işte o zamanlar da bu işte YouTube çok ünlüydü, biz de girmiştik, biz de bir şeyler yapmak istemiştik, biz de birileri bir şeyler anlatsın istemiştik dediğimizde bir anı olarak kalacak en kötü. O yüzden bu konuda en azından bir pişmanlık yaşayacağımızı da düşünmüyorum ben.
La zaten pişman olmamamız için bir sürü sebep var Mete bence. Yani biz e, sonuçta burada bir vakit geçiriyoruz ve bu vaktin E, hani güzel derlendiğini düşünüyorum ben en azından, ya da daha güzel derleneceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani burada bir konu ele aldığımızda özellikle çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum. E, yani dışarıda geçen boş zamanı biz buraya gelerek hem kendimizi geliştirmek asıl amaç zaten. E, diğer farklı insanlara, izleyen insanlara, dinleyen insanlara kendilerini geliştirebilecek bir belki farkındalık oluşturarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani kimse bizi dinlemese, biz kendimizi geliştirmek zorunda kaldığımız için özellikle bu çağda biz zaten bundan mutlu mutluluk duyup pişman olmayacağız. Yapmasaydık daha pişman olurduk. Ben zaten her zaman söylerim biliyorsun. Bir şeyden iki ihtimalle de pişman olacaksak yaparak pişman olmak her zaman daha iyidir.
Yapıp pişman olmak daha mantıklı. Evet.
Yani bu düşüncemin arkasındayım ben de. Biz bu işe başladıysak yani bir pişmanlık da olacaksa bu çok üzücü bir pişmanlık olmayacak. Buna eminim ya.
Tamam, o zaman ben bir soru sorayım sana.
Sor bakalım.
Madem e, kendimizi tanıtıyoruz ilk bölümden. E, sen zaten her zaman burada olacaksın diye düşünüyorum.
Evet. Belki kamera arkasında, belki çat kapı, belli olmaz.
Belki evet. E, yani biliyorsun koltuğumuz sana her zaman açık zaten.
Hı hı.
E, peki senin için yani burada izleyicileri daha farklı bir noktaya götürebilecek bir şey var mı? Yani, yani, yani bir anda hiç yoktu, bir konuk vardı, bir baktınız ben geldim.
Nasıl yani?
Yani böyle bir şey yapabilir miyiz?
Tabii ki yapabiliriz. Ben her zaman burada e, yüksek ihtimalle olacağım.
Evet.
Kamera arkasında olacağım. Belki e, meselenin alt metninde olacağım. Fikrinde olacağım. Konusunda olacağım. Ama bir şekilde ben burada olacağım.
Oldu.
Enerjiyi yakalayamadığım zaman belki dahil olacağım.
Evet.
Belki birilerini buraya getirirken ikna ederek olacağım. Belki o dediğin işte iş kadınlarını, iş adamlarını ayarlarken yardımcı olacağım. Belki yarın bir gün sponsorluk bularak yardımcı olacağım ama ben her zaman burada olacağım.
Tamam, o zaman Alperen Çelik takip edelim.
Bunu söyleyebiliriz.
Ee, yani genel olarak zaten yani benim yaptığım bir iş değil, bizim yaptığımız bir iş olarak bakıyoruz bu işe.
Aynen. Evet.
Bencilik esaslı değil, bizcilik esaslı, ekibe dayalı bir iş olması için zaten elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, son olarak da e, gerçekten samimi duygularını alarak e, yavaştan da e, bitirelim diyorum.
Evet.
E, çünkü ilk bölüm çok insanları da sıkmayalım. En azından kendi derdimizi anlatmışızdır diye düşünüyorum.
Evet. Yani girizgahımızı yaptık. Ne yapacağımızı anlattık.
Evet.
İşin sonunda biz pişman olmayacağımızı söyledik. Bir kaygımızın olmadığını söyledik. Buraya oturup birbirimizle sohbet etmek, daha farklı insanlarla sohbet etmek, hayata bakış açıları farklı olan insanları insanlara dinletmek, kendimizi dinletmek, bir yerlerde çoluğumuza çocuğumuza belki kayıtlar bırakmak. Yani bütün iyi amaçlarımız E, ifade edildi diye düşünüyorum.
Tabii. Evet.
Beni de buraya çağırdığın için, ilk bölümde de böyle e, ille de sen ille de sen dediğin için çok teşekkür ederim.
Buraya bir müzik geldi.
Evet.
<laughs> Şöyle, evet, ben de kısa bir son söz geleyim.
Hı hı.
Ee, uzun süredir hedeflediğim bir şeyde her anında yanımda olman benim için çok önemliydi ve hani senden başkası zaten ilk bölümde olması biraz absürt kaçardı.
Hı hı. Ne demek şekerim?
Çok güzel bir yola girdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Bu birinci bölüm çok böyle heyecanımızın olduğu, belki de daha çok şey anlatacağımız ama bunu zamana yaydığımız bir bölüm oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Belki yirmi bölüm sonra bu bölümü izlediğimizde ulan biz neler anlatmışız orada diyeceğimiz bir bölüm oldu. Ama işin sonunda samimi bir bölüm oldu. Ee, en azından bunların hepsi kayda geçtiği için biz bir noktaya getirebilirsek eğer bu yapacağımız işi, işin sonunda bugünkü söylediğimiz sözlerden çıkarsak da bize zaten <laughs> gerekli eleştirilerde bulunabilirler.
Aynen. Evet. Kendi arkadaşlarımız bulunur zaten. Ondan yana hiç şüphem yok.
E tabi, tabi yani en yakınımızdan zaten gelir.
Hı hı.
E, çok güzel bir yol.
Evet.
İnsanlar için de bence önünü açabilecek bir yol.
Hı hı.
Yani düşün ki bu ülkede işte bir firma şu anda, işte yanlış hatırlamıyorsam belki önümüzdeki haftalarda e, Amerika borsasına açılacak Martı.
Hı hı.
E, şimdi yani bu tarz startupların olduğu bir ülkede onun da yol açtığı belli başlı gençler var. Belki bizim de ilerleyen süreçlerde yol, aça- yol açabileceğimiz belli başlı insanlar olur.
Evet. Kesinlikle.
Tek hayalimiz bu.
Yani insanları mutlu edelim, başarılarını paylaşalım, başarılarımızı paylaşalım, sevinçlerimize ortak olalım, insanların dertlerini dinleyelim, çözebiliyorsak çözelim, çözemiyorsak üzüntülerini paylaşalım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani tüm isteğim canı gönülden budur.
Evet. Zaten bizim derdimiz bitmişti. <laughs> Bir de oraya geldik.
Biz bizim zaten kendi dertlerimizden daha çok hani önem veriyoruz başkalarının dertlerine.
Evet. Evet, evet.
Olsun, öyle olsun, öyle kalsın.
Olsun. Evet, böyle kalsın. İyilik her zaman kazanır diyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Zaten sonraki bölümlerde bir bakmışsın. Bir özel bölüm yine yapmışız.
Evet, aynen o şekilde. Olur.
Tamamdır. Çok sağ ol.
Her zaman.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Ne demek.
Hadi görüşürüz.
Hadi.